Adına gerçekten ideal bir hava var.
Taktik.
Rivals maçının anlatımında karşınızda olacağız. Alejandro Balde bek mevkiinde. Camavinga ve top ağlarda. İlk maç skoru eşitlemeleri için bu tür beraberlik golü olabilir.
Hissediyorum. Lan!
Ve engelliyor.
Verdim. Oğlum bu karı...
Top üst direkten döndü.
Lan buna bu karı niye düştü?
Ve top ağlarda. Guerrero topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Griezmann. Gol! Nicola Pepe.
Ah!
Arkadaşın ince pasıyla buluştu ve tehlike yaratabilir. Ve gol!
Girdi mi ya?
Önemli bir kontra şansı. Ve top ağlarda. Kısa süre kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Benim olur.
Camavinga oradan golü atabilir.
<gasps> Hakkı bu değil maçın hakkı.
Nefes kesen ilk yarının ardından bu pasla tehlike yaratabilir.
Ya kim kimi sikiyor kanka ya?
Şimdi bir kontra atak fırsatı.
Kornerden gol atmak basit.
Kardeş Osimhen varsa sorun yok.
Ve top ağlarda gol!
Umarım böyle devam ederler.
Ne yapacağım?
Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı.
Ay yediğim golleri görsen var ya hepsi bok.
Tehlike yaratabilir.
Bunu nasıl şey? Ha, 3 rush, 3 rush maçı yap.
Pajor kaleye bir şut.
Görevi tamamlayarak bu
Payo!
Pas güzel. Şutunu çekebilir.
Ya şaka gibi ya.
Gol! Karşı hücum gelebilir. Şimdi rakip kaleye doğru uzanıyor.
Ya bu toplar aradan nasıl geçiyor ya?
İnce bir dokunuş. Ve top ağlarda.
Anasından geçiyor.
Pajor. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor.
Seni sikmek farz oldu. Heh.
Şimdi bir karşı hücum fırsatları var.
yazayım bir kenara.
Pajor. Ve gol! İlk sonlandırıyor.
Çocuğu döndür. Ya 6-6 ne ya?
Ve maçın son düdüğü geliyor.
6-6 ne?
İki takım da beraber. İyi akşamlar değerli futbol severler. Da enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Için kanatta boş bir alan var. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü. Rakip yarı sahada pozisyon yaratmaya çalışacak. Ve top ağlara gidiyor.
Tabii canım gol gelecek tabii ki de canım. 1-1 oldu.
Öne geçmek için büyük fırsat. Boş kaleye gönderdi.
Al amına kodumun çocuğu.
Ve kale... Tonali. Lookman vurursa gol olabilir.
İnternette dönen o taktiği oynuyoruz işte.
Ve maçın ikinci yarısı başlıyor.
Hatta 4-4-2.
Raiders hücum bölgesinde ilerliyor. Çok büyük bir fırsat.
Yalandan bir gol.
Gol!
Devam.
Arkadaşları pas için boşa çıktı. Lookman ve gol!
Atacak abi sen. Şimdi ben atayım kanka. Sonra sen tekrar atarsın.
Hat-trick yaptı.
Evet Özkan, bu köşe vuruşuyla öne geçme.
Öne geçme şansı ve takımın ki boş alan Raiders için hücum şansı sunabilir. Bir anda kontra fırsatı yakaladı.
Al ananın.
Ve gol!
Bu gol sevincini hak ettin.
Ederson ve hakem hava.
Geçiyorum orta sahayı.
Bugünkü maçın heyecanlı hep birlikte yaşayacağız.
Direkt atak. Ya oyun gerçekten çok iyi başladı böyle tiki taka.
Bugün bir Rivals maçının anlatımında
Tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilerin
topu vuruyor ve top ağlarda gol!
Mükemmel.
Maça önde başladılar diye kazandı. Şimdi skora dengeyi getirebilir. Ve golü buluyorlar. Şimdi skorda denge.
İlk yarı bitti 1-1 yani.
Hakem işaretini veriyor.
Bu bir...
Benzer şut fırsatları üretmek için şimdi rakiplerini insan...
<laughs> Ya hayır.
Gol, gol, gol! Beraberlik şansı.
Penaltı.
Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Atarsa skoru eşitleyecek. Ve top ağlara gidiyor. Nefis. Şimdi topla birlikte içe kat ediyor. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Top ağlar pas.
3-2. Kayarım kanka.
Bu gol atarsa skor eşitlenir. Ve takımının imdadına yetişiyor. Ve top ağlarda gol!
Ya hayır ya.
Gönderebileceği uygun arkadaşları var. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir.
Alanınkine.
Gol, gol, gol! Bu onların son şansı olabilir. Beraberlik golü olabilir.
Ya hayır ya.
Ve skoru dengeledi. Maçın son dakikaları ve mücadelenin son düdüğü geldi.
Dağlardan vurdu ya.
Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var.
Merhaba amca. Fenerbahçeli geldi Okan.
Kan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener verdi.
Gyökeres var. Lan.
Gyökeres aradan bıraktı. Ve karşılaşmanın ilk golü geliyor. Topu alan Kalulu. Pajor tehlikeli pozisyonda. Ve top ağlarda.
Güzel. Senin tabii ki de geçeceğim ama bahsettiğim şey serverla alakalı.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Ve rakibini geride bırakıyor. Pajor.
Icardi sevinci nasıl?
Gol!
Kare kare mi?
geleni yapacaklar. Fakat rakipleri de yoğun bir şekilde
Çok büyük bir fırsat. Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor. Rakibine göz açtırmadı. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Ve bir fırsat yakaladı.
Ay Pepe.
Bir kurtarış yaptı. Ve maçın son düdüğü geliyor.
Hadi siktir git evine.
Ev sahibi kazanmayı başarıyor. Güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip.
Hala Madrid geldi. Dembele.
Artık her şey hazır ve söz sırası fırsat yakaladı.
İç forvet.
Şimdi rakibini arkada bıraktı.
Yazdım onu.
Griezmann.
Ne yapsan Dembele varsa bizde Griezmann var.
Ve top ağlarda gol taşıyor. Ve hakem düdüğünü çalıyor.
Ya. <laughs>
Penaltı.
Müthiş bir şey ya. Nereye vurur sence?
Beraberlik golü geliyor mu?
Sanki sol alt gibi.
Penaltıyı kaçırmıyor.
Gibi geldi bana.
Top iyi bir hava topu.
Offside değil mi?
Şimdi pozisyona girebilirler. Ve top ağlara gidiyor.
Çok iyi çıktı lan arkaya.
Gol.
Ve bu şut direkten geri dönüyor. Bir fırsat daha.
Direkten dönmeyecek.
Pajor şimdi aradan harika gördü. Ve top ağlara gidiyor. Çok kısa.
Griezmann.
Gol atarsa öne geçecekler.
Bence de.
Gol, gol, gol.
Bence de.
Ve mücadelenin ikinci yarı. Doku kaleye çok yakın. Direğe çarpan top oyun alanında.
Abi şu Doku'nun direkleri var ya.
İnanılmaz. İyi bir hava topu. Şimdi pozisyona girebilirler. Gol! Kvaratskhelia harika bir ara pası gönderdi. Çerçeveyi bulabilecek mi?
Kanka anasını.
Ve maç sona eriyor.
Kanka kusura bakma yani. Momentum siki var.
Kazanan taraf konuk takım oluyor.
Ve ben sana dördüncü golü yedirtmem kendime.
İki denk takım
Merhaba. Bu akşamki karşılaşmanın heyecanı.
son dönemde yakaladığı yüksek performansını üzerini 4 açmaları şart.
Kritik bir pozisyon. Gol, gol, gol.
Abi kimle oynuyor ya?
Oldukça erken. Ve şimdi Doku'yla hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Atarsa skoru eşitler. Bu top ağlara gidecek gibi. Ve şimdi eşitliği bozabilir. Ve takımını öne geçirdi. Bakalım bunun faturası ağır olacak mı? Aradaki boşluğa doğru nefis gönderdi.
Güzel.
Ve bir kez şimdi farkı azaltabilir. Muhteşem bir kurtarış.
Müthiş müthiş.
İkinci yarı başlıyor. Doku için iyi bir top. Gol, gol, gol. Tonali. Kör mutlak gol pozisyonunda.
Ananın amı ya. Önünde ayı gibi.
Asa takımını hücuma çıkarıyor. Şutunu çekebilir. Ve farkı bire indiren gol de geliyor.
Ya şaka.
Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Gol! Fark. Havadan tehlikeli bir top gönderdi. Gol, gol, gol! Kör şimdi araya oynadı. Ve top ağlara gidiyor.
Güzel oynadı. Çok güzel oynadı.
Bol gollü muhteşem bir maç izliyoruz. Ve hakem maçı bitiriyor. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bana destek olacak.
Şimdi bak neler Moise Kean'le bana neler yapacak.
Bugün hep birlikte keyifli bir ray. Chiesa. Kale önünde büyük tehlike. Ve gol! Maçın henüz başı. Doku topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Şimdi farkı kapatma şansı var.
Güzel oyun. Güzel oyun.
Şimdi aradan gönderdi. Moise Kean'e doğru. Şut için müsait.
<laughs> Ya.
Üçüncü bölgede sabırlı paslarla savunmayı açmaya çalışıyorlar. Hayo! Ve top ağlara git.
Bir pas arasıyla topu takımına kazandırdı. Büyük bir tehlike yaratabilir.
Teşekkürler.
Gol! İki takım da yerlerini aldı ve şutunu çekebilir. Ve Osimhen golü de atıyor Osimhen. Arma çabasında. Topu bir yere doğru havalandırdı. Kaleci bir gol. Moise Kean ve gol!
Ne alaka ya?
Sonda Griezmann. Ve maç sona eriyor. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi.
Çok daha doğru oldu bence.
Bugün bir Rivals maçıyla karşınızdayız.
Şeye mi girdik abi? Yanlış server'a falan mı girdik? Brezilyalılar ne iş?
Futbol adına her şey. Nefis bir ara pası. Plase bir şut büyük ve Antoine Griezmann görev yapacak.
Anneni be.
Hayo! Ve top. Ceza sahasına doğru bir orta düşüncesi. Ve gol!
Hayır ya. <laughs>
Tabii. Payor bu topu hareketlendi. Golü atarsa öne geçecekler. Ve top ağlara kontradan fırsat yaratabilir. Ve muhteşem bir gol. İkinci yarı başlıyor. Kanadı. Tehlike geçmiş değil. Ve top ağlara gidiyor.
Salak.
Ediyor. Ve maç bu düdükle sona eriyor.
Yani aptal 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 bir maç. Aptal bir maç. Oyunu kitle.
Konukta bugün Old Trafford'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Sonux.
Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong harika bir ara pası gönderdi.
Oo, müthiş kaçtı.
Direkten aşırı yakınına geldi. Bu fırsatı değerlendirirse öne geçerler. Ve top ağlara. Beraberlik şansı ve skora dengeyi getirdi.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Şimdi ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı.
Yani 4-4-2'de ben bunu her türlü.
Fırsatlardan biri.
Patrick Guijarro vuruyor. Gol! Gyökeres için şut şansı. Top ağlarda gol!
Vallahi vallahi adamlar koşmuyor kanka ya.
Bugün ikinci kez gol sevinci yaşıyor. Şimdi farkı azaltabilir. Ve golü attı. Fark. Yeyoro hücum bölgesine doğru hareketlendi. İleride pres yaparak bu beraberlik golü olabilir. Ve skoru dengeledi. Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Kaleci kapıyor. Çok net fırsat ve skoru eşitledi. Maçın son bölümünde bu arkadaşlarına verebilir.
Messi koşmuyor kanka yani.
Diaby mutlak pozisyonda ve kaleciden olma gerçekten kritik bir hücum ve maçın son düdüğü geliyor.
<gasps>
İki güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip beraber bir Rivals maçını takip edeceğiz.
Young Asler.
Artık futbol Etkili bir pas olabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne... Pajor. Şimdi aradan gönderdi. Griezmann tehlikeli noktada topa yetişti.
Güzel.
Gol! Doku takım arkadaşını boş alan hareketlendirdi. Ve Griezmann topu. Claudio Pina için iyi bir pas. Ve topu ağlara gönderiyor. Camavinga topu aldı. Bitirebilecek mi? Ve top ağlarda. Mücadelede ikinci yarı ben. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Yunus Akgün vuracak gibi.
Teşekkürler. Abi Yunus'un varsa olay bitiyor ya.
Top ağlara gidiyor.
Sen ananın...
Aradan iyi bir pas gönderdi. Farkı azaltabilecek mi?
Abi azaltacak çünkü.
Ve top ağlarda. Normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Yunus Akgün ve topu boş kaleye gönderiyor. Çek bir pas. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi farkı azaltabilir.
Ne alaka ya?
Ve top ağlarda. Maçın sonlarına doğru fark bire iniyor. Bakalım kalan süre yeterli olacak mı?
O ne?
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Ali ya.
Bugün hep beraber bir Rivals maçını takip edeceğiz.
Speed boost'u falan mı var Claudio? Oğlum.
Sırasıyla atak sona eriyor. Payo ve top ağlara gidiyor.
Temiz.
Bir kurtarış. Topu hatasız takip etti.
Camavinga topla birlikte içe kat etme çabasında. Ve gol geliyor.
Yalandan bir gol. Yalandan bir gol. Kalulu'nun.
Griezmann şimdi vurabilir. Ve farkı 3'e çıkaran gol geliyor.
Teşekkür ederim.
Araujo var. Pasın gittiği yerde Pajor var. Griezmann için mutlak bir fırsat. Gol!
Temiz oyun. Çok temiz oyun.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Artı bir değmez. Finisher daha iyi.
Saints'le karşılaşıyor.
Abi hiç kadınlarla oynamam dedi.
Evet, ev sahibi.
Nicolas Pepe. Pajor! Kaleciye hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Mutlak pozisyon. Kaleci bu şut iyi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi takımını öne geçirebilir.
Girdi mi lan?
Ve takımını öne geç. Pepe. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Pajor tehlikeli pozisyonda. Ve golü buldu. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Öne geçmek için büyük fırsat. Ve top ağlara gidiyor. Kornere gönderiyor.
Yani bir sevdim. Sevdiğim gibi yalan yok.
Riske hiç gerek yoktu ve dışarı göndererek iyi yaptı.
Hoşuma gitti.
Sıra korneri savunmakta.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Gol, gol, gol! İlk maçında
İlk maçında golünü atıyor.